Zalimlere zerre kadar azıcık meyletmeyin. Fetemessekumun nâr. Yoksa cehennem ateşi yapışır size. Bak dinleyin. Yılbaşı kutlayanlara da söyleyin. Bugün yılbaşı kutlayanlar kime meylettiler? Zalimlere meyletmedi miler? En büyük zalim kim? Hristiyanlar, müşrikler. Bu Noel kimin? Onların. Peki bugün yılbaşı kutlayan onlara zerre kadar değil, dana kadar meyletti. Mevla buyuruyor ki kıl kadar meyletmeyin. Niçin? Fetemessekumun nâr. Kafirleri yakacak ateş size de dokunacak. Müslüman. Kur'an'da diyor ki Estaizu billah vettekun nârelletî uiddet lil kâfirin. Ey Habibimin ümmetleri! Ben cehennemi size hazırlamadım. Ben cehennemi kafirlere hazırladım. Ama siz de o ateşten kendinizi kollayın diyor. Bu ayet kimin hakkında biliyor musun? Faiz yiyenler hakkında. Faiz yiyenleri Mevla kafirlerin ateşiyle tehdit ediyor. Ali İmran suresinde. İmam-ı Azam diyor Kur'an'da en korkunç ayet budur. Çünkü Allah Müslümanlara diyor ki ey müminler kafire hazırladığım ateşe seni de sokarım diyor. Faiz yeme diyor. Yılbaşı kutlama diyor. Zalime meyletme diyor. Fetemessekumun nâr. Ateş yapışır size. Sarar sizi, kuşatır sizi, içinize işler. Her zerrenize işler. Sizi yakar.